Dış güçler.
Ya kimse kimsenin umurunda değil bence ya. Çok fazla.
Aynen. <laughs>
Biz yine aynı konuya gireceğiz. Bunu geçen şeyde komplolara girmiştik. Kimse kimseyi komplo teorileri.
Komplo teorileri zamanı.
Yani kimse kimseyi o kadar çok umursamıyor. Kimse koymuyor. Kimse almıyor. Ben öyle biraz düşünüyorum. Ama mesela şeyi izlediniz mi bilmiyorum. Adam Ben Devri diye bir tane belgesel vardı.
Sandberg. Ne?
İzledin mi onu?
Ne diye?
Ben Devri.
Ha. Yanlış duydum. Okey.
Adam Curtis. Adam Curtis diye bir yönetmenin kesinlikle izlenilmesi gerekiyor. Buradan bunu dinleyen herkese bir ödev olarak, yani ödev ahlakı, bunu izleyin. Çünkü bugün <laughs> kesin yani bunu yapmanız lazım. Yani Homo Sapiens kitabını da okumanız gerekiyor mesela. Bazı şeyler var.
Sapiens. Sapiens.
Aynen. Onun da okunması gerekiyor. İşte bunun da izlenmesi gerekiyor. Bu günümüzdeki bütün işte kapitalizmin nasıl başladığı, işte Freud vesaire bu konulara giriyor. Orada bir tane adam var. Freud'un amcası yanlış hatırlamıyorsam. Bir yeni amcası, bir benzerlikleri var. O adam neydi ismi? Berghain diye isim var. O hayır, o Almanya'da bir <laughs> club.
Gece kulübü. Aynen.
Berghain. Berghain diye yanlış hatırlamıyorsam.
<laughs> Berkay.
Hemen bakalım. <laughs> Berghain değil. The Center of the South.
Barabababa. Evet, Chusaq'ta soru vakti bu arada. Yorumlara merak ettiğiniz şeyleri bizimle alakalı olabilir, evrenle alakalı olabilir. Ölümden sonra o da olur.
Edward Bernays. Edward Bernays diye bir adam var. Mesela bunu izlersen o her şeyin arkasında bir adam var dediğin adamı anlatıyor.
<laughs>
Evet, o adam <laughs> yani o bilinmeyen, o her şeyin arkasında olan, ya bu adam kendisi halkla ilişkiler tabirini üreten insan. Adam işte propaganda şöyle açıklıyor bunu. Ya biz aslında propaganda yapıyorduk da diyor.
Çok iyi.
Bu kelime çok kirlenmişti. Biz de yeni bir kelime bulmamız gerekti. Ona da halkla ilişkiler <laughs> dedik diyor.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi, çok iyi.
Adam yani o her şeyi bulan adam gibi yani şey var. Yaptığı olaylar arasında yani özet geçeceğim. Spoiler alert ama önemi yok yani. Çok güzel bir belgesel.
Wow, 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 wow.
Olay şu. Kadınların sigara içmesini sağlayan adam. Onun dışında
Yok artık.
aynen Muz Cumhuriyeti denilen bir bölge işte Amerika'nın güneyinde olan bir yer var işte. Orada Muz Cumhuriyeti. Oraya işte iç savaşını çıkartan adam falan filan, acayip bir insan.
Çok fazla bir işi yani şu şekilde yapıyor. Neyse böyle küçük küçük anlatmaya gerek yok. Direkt anlatıyorum.
Anlat.
Adam
Delikanlı gibi anlat.
aynen delikanlı gibi anlatıyorum artık. Adam Freud'un psikanalizm şeyini, Freud'u kendi yeğeni olduğu için okuyor. Hatta Freud'u dünyaya tanıtan adam da o. O olmasaydı bu şekilde bilinmeyecekti Freud. Freud'un kitaplarını okuyor işte ve ondan sonra onun psikanaliz teknikleriyle psikanalistlerle birlikte toplumu inceliyor. Toplum içerisindeki işte her şeyin bir sembol olduğunu vesaire bunları keşfediyor. Ve bir gün işte yavaş yavaş zaten işte Amerikan başkanları iletişimleri vesaire de var. Buna geliyorlar işte büyük dev Marlboro gibi işte şirketler. Tam hatırlamıyorum hangi şirket olduğunu. Ama büyük bir sigara şirketi. Diyor ki erkekler bizim sadece sigaramızı içiyor. Yani ve bu bizim için Lucky Strike olabilir. Sadece erkekler içiyor ve biz bunu düzeltmek istiyoruz. Ne yapabiliriz? O da diyor ki tamam diyor. Bunu çözelim. Yani niye? Potansiyel diyor ki yani bütün insanlığın sigarası içmesi lazım ama sadece erkekler sadece %50 içiyorlar. Bunu arttır. Bernays diyorlar yani. Adam da geliyor işte tamam bunu bir hemen bir analiz yaptıralım, çözeceğim bu meseleyi diyor.
Kanser olmalı.
Gidiyor psikanalistleri tutuyor falan, bu konuyu insan denek gruplarına falan sonra sonra bir şekilde açığa çıkartıyor ki aslında sigara denilen şey bir fallus sembolü, yani bir dik penis sembolü olduğunu keşfediyor ve bir bunu içmenin de aslında temelde erkeklikle yani gücün sembolitesi olarak bunlarla alakalı şeyler keşfediyor. Güç ile ilişkilendirildiğini fark ediyor ve o yüzden kadınların bunu içmediğini anlıyor. Sonra diyor ki tamam bunu nasıl çözeriz? Gidiyor kadınlardan oluşan bir yürüyüş organize ettiriyor. Kadınların özgürlük yürüyüşü adında. Özel kendi seçtiği modeller, bir kendi şirketi üzerinden modelleri ayarlıyor, basını ayarlıyor, her şeyi ayarlıyor ve modellere şunu söylüyor. O süreç içerisinde, o yürüyüşte size gelecek kamera sizi çekecek ve siz şu hareketi yapacaksınız. Eteğinizin altından sigara çıkartacaksınız ve içeceksiniz ve diyeceksiniz ki ben özgür bir kadınım ve ben güçlü bir kadınım.
Oo, oğlum bu varsa dünyayı kesin birileri yönetiyor demektir.
<laughs> Ve ondan sonra bunu çektiriyor. O günden sonra satışlar patlıyor kadınlarda. Yani dünyaya sigara içtiren adam. Bunun gibi yapmış olduğu o kadar büyük olaylar var ki. Yani propaganda makinesi ve ilk denek gruplar kafasını başlatan başka bir sürü örnekleri var adamın.
Lütfen anlat. Bu adam
Yani bir tane daha sembol üzerinde adam bayağı iyi yani.
Adam şey reisin idolü.
<laughs> Mesela adam şöyle bir şey yapmış. Olaya bak. Bir tane şirket daha geliyor buna. Dev şirketler. Bu da kek yapma şirketi. Normalde bir kek yapılırken işte sadece içinde tozlar var. Suyla karıştırıyorsun ve kek yapabiliyorsun. Diyor ki bizim satışlarımızı nasıl daha iyi yapabiliriz? Sonra bu yine denek gruplarını alıyor. Yine psikanalistleri topluyor. Bakıyor ki ya kadınlara soruyor. Diyor ki bir kek yaparken ne hissediyorsun? Bunu niçin yapıyorsun? Kadınlar da şey diyor işte erkeğim eve geldiğinde ona bir şey armağan etmek istediğim için. Yani ona benden bir parça vermek istediğim için falan diyor. Sonra buna odaklanıyor ve diyor ki yumurta kırdırın kekin içerisine. Yumurta işte aslında kendinden bir parça olarak kadınların sembolize ediyor. Ve kadınlar o kırma deneyimi içerisinde sanki daha çok bir şey vermiş gibi hissedecek. Ve o yüzden reçeteye, yani bunun yapımına yumurtayı ekleyin diyor. Normalde yumurtanın ihtiyacı yokken bunlar ekstra sanki gerekliymiş gibi yumurta kırdırtmalı yapıyor ve satışlar patlıyor. Hatta şu anda hala bilmiyorum, kek yapmadım uzun zamandır, yumurta kırılıyor. Ama aslında bunun daha kolay bir çözümü var. Yumurta kırmaya gerek yok normalde. Here, orada mısın?
Abi iyiymiş bayağı.
Aynen.
Bayağı iyi. Bu propaganda makinesinden biraz daha anlat ya.
Yani bu adam işte bunun gibi bir sürü şey var. Mesela bu şey savaşlarını çıkartan o dediğim gibi ismini tam unuttum ama Muz Cumhuriyeti dendiğinde hemen karşımıza çıkacak bir ülke var. Hemen yazalım Muz Cumhuriyeti.
Çok iyi.
Neresi diyorum? Muz Cumhuriyeti'nin neresi? Honduras.
Honduras.
Evet. Honduras doğru. Honduras. Honduras'taki olay da şu. Orada şey varmış. <clears throat> İçeride bir karışıklık var. Bir tane şirket monopol olmuş. Bütün ülkeye muz çalışanları gibi bir şey olmuş. Yani muz fabrikasının çalışanları ülkenin nüfusunun yarısı falan. Böyle bir durum var ve tekel olmuşlar. Başka hiçbir şirket çalışmıyor. Bütün arsalar bunların falan. Neyse bu seçimde bir tane başkan geliyor. O sıra insan hakları vesaire ihlali var büyük ihtimalle. Yeni başkan bu şirketi bitirmek için çalışmalar yapıyor. Ondan sonra bu şirket de gidiyor Berk bizim adama ve diyor ki işte nasıl çözeceğim Edward bu işi? Tamam diyor, o iş bende. Halledeceğiz. Başbakanı halledeceğiz, indireceğiz onu diyor. Ne yapıyor biliyor musun adam? O sırada Soğuk Savaş dönemi var. Ruslarla Amerikalılar arasında. İşte hep bir korku var iklimi ortamda. İşte bize atom bomba atabilirler şu bu. Bu korkunun olduğu için bu adam da kendi bir sürü şirketi de olduğu için kanallar açıyor. Medya kanallarını büyütüyor ve şöyle haberler yaymaya başlıyor. Honduras'ta Ruslar üs kuruyor.
Ve insanların algısı, bütün halk Honduras'ta gerçekten bir Rus üssü ve aslında bu da işte Amerika'ya çok yakın. Amerika'daki bütün ortamı mahvedecek, savaş başlayacak vesaire, bunun korkusu da var. Bütün halk bundan dolayı korkusu yükseliyor, yükseliyor ve artık siyasi bir baskıya dönüşüyor ve siyasiler Amerika'da CIA aracılığıyla Honduras'a başkanı indirtiyor. Ya olaya bakar mısın?
İnanılmaz.
Özetle bu. Yani adam <laughs> algı oyunuyla bir ülkedeki başkanı indiriyor. Bu sayede de o şirket Muz Cumhuriyeti'nde kendi ülkesinde monopol olmaya devam ediyor böylece.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmaz akıl oyunları.
Biz de
Yani her şey algı boşuna demiyoruz yani.
<chuckles> Bu bir Chusaq atasözü. Her şey algı abi. <chuckles> Böyle bir atasözü. <chuckles> Her şey algı abi.
<laughs>
<chuckles> Her şey algı. <chuckles>